Aveller kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün mükemmel bir içerikle yeniden karşınızdayız. Bugün challenge videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar bu elimizde gördüğümüz olan sapanla bir adet taş alıyoruz ve bu şişeleri atıyoruz. Benim vurduğum cezayı Emre, Emre'nin vurduğu cezayı da ben çekeceğiz. Çok güzel cezalar hazırladık. Eğlenceli bir video olacak.
Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.
İyi seyirler.
Arkadaşlar ilk kim başlayacağım taş kağıt makasla belirliyoruz. Sadece bir sefer yapacağız.
Tek de bitiyor. Kalk düştü ama.
Kağıt nereye gitti? <laughs> Kağıt intihar etti. <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Kağıt yok oldu.
<laughs> Biz bunu hiç düşünmedik. Ne olacak?
Olsan git de şu kağıt al da gel bakalım.
Oğlum ta oraya kim gidecek?
Yapacak bir şey yok. Gidip kağıt alıp geleceğiz arkadaşlar aşağıdan. Arkadaşlar arsız bela aç, son ses çarşıda gez. Yani telefondan arsız belayı açacağım. Çarşıda kalabalığın içinde son ses dinleyerek gezeceğim. Bunu videonun çıkışında yapacağız çünkü merkez uzak.
Bu, bu ceza da şöyle oldu. Geçen gün çarşıda olan biri telefondan müzik açmış, barta barta gidiyordu. Ben de Emre'ye dedim ki YouTube'a dedim o kadar video çektim. Karın içinde bile yuvarlandım da dedim. Şu, şunu yapacak özgüven bende yok dedim. O yüzden dedi yani bana gelmesini hesaplıyordu, kendine geldi. Arsız bela. Şimdi Emre'nin cezasını gerçekleştirmek için çarşıya geldik ama kimse yok. Şarkıyı açtı, bayağı bir bayağı bir gitti geldi.
Koronavirüsünden dolayı kimse yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Cezamı çektim ben. İsterseniz ha bir de ses ekleyemeyeceğiz tam.
Telif.
Telefon olayı var ya.
Kalabalık olsun diye mesela ta meydana geldik ama kimse yok. Çektik zaten orayı da.
Şöyle. Lan niye kolsuzum ben la? Zula'da P U B G'de <laughs> gerçek hayatta kolsuzluk. Yalnız askerde bölük nişancısıydım.
Yola ortaya atacağım orada kalabalık.
O illa birine değil.
Aaaa ceza gidiyor. İlla kırılacak diye bir şey mi var?
Oğlum kırılsaydı.
İkinci cezam arkadaşlar. Kolsuzluğun bedeli. Oğlum millet var lan.
Okut şuraya.
Lan millet var kanka.
Ne olacak kanka?
Ceza şu arabanın arkada değil.
Gel arabayı.
Dans ettir.
Ceza dans etti. <laughs> Emre çok güzel dans eder. Kendi düğününde bile.
Ben <laughs> ben düğünümde bile dans ettim.
<laughs>
Dur açacağım. Yabancı mı olsun kanka?
Apache müziği aç Emre'lik.
Yok kanka şeyde.
See you. I want you, want you, want you. My body, body go crazy, crazy, cause I need you, need you, need you.
Saylan.
Oo, gel kardeş, kendi cezanı kendin çek. Sen daha evvel hazırladığın tuzağa benziyor. Ne? Baştan aşağı kola dök.
Kolay.
<laughs> Öyle bir öyle bir. Bismillah. Ya hak. <laughs> Ya yıka yıka. Nasıl oluyormuş kardeş? İyi tamam güzel.
Ayakkabılarım battı. Bunun için eskiden daha fazla fare zehri vardı.
<laughs> Ölecek bir.
Ben normal ben normalde Pepsi içiyorum. Keşke Pepsi dökseydik.
<laughs>
O değil de ayakkabılarım battı hep ya.
Ya işte. Abi ben arsız belayı açar gezerim. Dans ettim onu da atacağım. Sadece buradayken utandım. YouTube'da utanmam. Arsızım YouTube'da. En korktuğum şey ne biliyor musun? En korktuğum şey yumurtanın bana çıkması. Ben var ya normal gerçek hayatımda yirmi üç yaşındayım. yirmi üç yıldır yumurtanın beyazını yemedim. Bir de şimdi çiğ yiyeceğim.
Bırakılmış haklar adına.
Tamam.
Ah da çok.
Ya hak!
Wow. Kim yola gitti?
Çok uzak gidiyor ya. Birazdan polis geliyormuş bu taşla.
Ko Kötü cücenin oraya gitti.
<laughs> on dakika sonra haberlerde gökten taş yağıyor, bu da mı olacaktı?
Kırılmadı ki.
<laughs> Öyle bir şey yok. Kendini açıkla.
Önce size okutayım.
Bu nasıl iki tane aynı anda ceza var ya?
Dans ettir.
Ben güneşte durmuyor.
Ana iki tane koymuşsun.
Neyse bir de sen dans edeceksin, yapacak bir şey yok. Aç baba müziği.
Şimdi eğitim sistemimizi ilgilendiren bir dans yapıyorum.
<laughs> Köte başa bak.
Barış burayı.
Barış çek bizi yerine koyuyor, yanına koymayacak bu sefer.
İnna adayna kel kevser fesallili rabbike venhar inna şameke velepter. Ya hak.
Abi şu yumurta yeme bana çıkmasın, üç tane ceza çekeyim onun dışında var ya, üç tane ceza çekerim yani. Ka kabul ediyor mu kardeş? Yumurta cezası var gelirse üç ceza bana.
Şunu atayım da. Çok canım sıkılıyor.
Kanka o düşük. Göktaş atsaydın.
Çok canım sıkılıyor. Kuş vuralım istersen.
Gittikçe yaklaşıyor kanka bu arada.
Bu arada Eflatun T V'ye girin. Haluk Bilginer'in Güneşin Oğlu filmi var, onu izleyin. Bu atışı Duygu Özarslan için yapıyorum.
Geçiyorsun ya. Aa, kolsuzlar sizi. Bak kendin aç. <laughs> Şerefsiz.
Pas. Pas geldi.
Abi hayattaki balına bak ya.
Lan hep aynı yere gidiyor ya.
On çalış da yap dedin yani bana bir şey. Şerefsizlik. Onun karşılığı kardeş. Gitmiş cezaları değiştirmiş. Of. Az bir şey, az
Bu atışım da Emre Akbaba için.
bir tane sesini kısın ya.
Aa! <laughs>
Gez göz arpacık. Doğru nişan attı. Hedefin alt kenar orta noktasına hizalanmasına doğru nişan attı denir. Şöyle alt kenar orta noktası. Gördünüz arkadaşlar. Alt kenar orta noktası. Bu tabi tüfekler de sapanla geçerli değil.
Aa!
<laughs> Arkadaki dayı, arkadaki dayıyı vurdu.
Sinirleniyorum, vuramıyor mu?
Enes gene öfkesine yenik düşüyor.
<laughs>
Lan niye duvara vuruyorsun sabahtan beri lan? Duvardan ne istiyorsun?
Kolumu çarşıda bıraktım.
Olabilir de.
Hep aynı yere gidiyor, hep aynı aynı yerden sekiyor.
Mecburen yerlerini yakınlaştırmak zorunda kaldık, yoksa tutturamıyoruz arkadaşlar. Hadi lan bak böyle vur lan.
Ananı gene ceza işte.
Git abi, almaz gelmez diyordun.
<laughs>
Bu sefer sen gidiyorsun. Abi inşallah yumurta değildir ya. Yumurtadan çok korkuyorum.
Şunlar yanımda mı götürsem lan, size güvenemiyorum.
Yok vallahi bir şey yapma kanka.
<laughs> Güvenemiyorum valla.
<laughs> Kanka orada sen belki sen değiştireceksin. Yok abi benim sana güvenmiyor.
Tamam beraber gidelim.
Olsan burada kanka.
Tamam o sen gitsin aslında o zaman.
Tamam kamera açık kalıyor o zaman. Tamam kamera açık.
Tamam o sen gitsin aslında o zaman.
Tamam Olsan git al.
O zaman bunları götüreceğim.
Yok abi ben güven.
Vallahi güvenmiyorum ben size.
Vallahi ben de sana güvenmiyorum.
Tamam beraber gidelim gel.
Tamam ben izlerim burada, sen git. Hadi. Ne hadi?
Bunlar o zaman beraber gidelim.
Hadi gidelim. Bizi çek kanka. Hadi ben konuşayım. Ne? Al! Oğlum nasıl la? Nasıl la? Nasıl la? La nasıl nasıl? Kanka bunu yapmayayım la. Ben üç tane ceza çekeyim seç.
Yukarı çıkınca bakarız.
Vallahi üç tane ceza çekeyim.
Yumurta iç Emre'nin en, kork en çok korktuğu ceza geldi.
Vallahi ben başka bir şey yapayım kanka. Tamam oğlum.
Çıkan ceza şey yumurta iç Emre'nin en çok korktuğu ceza. Emre'nin bana bir teklifi var.
İlk gelecek üç ceza benim. İlk gelen üç cezayı ben çekeceğim.
İlk gel İlk gelen üç cezayı ben çekeyim diyor ama yumurtayı sen şey yap diyor. Tabii ki daha hayır. Çünkü önce korktu ceza. <laughs>
dört ceza kardeş. Hepsini ben çekeyim, hepsini.
Evet. Protein dostu. Çek.
Oğlum yumurta zararlı olmasın lan.
Buyur kardeşim.
Böyle bunu karıştırmak lazım kanka, böyle olmaz bu.
Neyle karıştıracağım?
Bunu karıştırmamız lazım.
Karıştırınca ne olacak ki? Gene aynı yumurta.
Yok kanka böyle olmaz.
Tamam sok elini karıştır, bir şey olmaz.
Hı? Nasıl elimi sokayım?
Eline karıştır.
Oğlum bana bunu hızlıca hemen birden yaptırmayın ya. Nefret ediyorum ben. Yumurtadan var ya iğreniyorum ya.
Kanka yapacak bir şey yok. Bana çıksa ben yapacaktım.
Kanka bir anda dik bir şey olmaz. Burnun, burnun kapat.
Kolayla demese.
Şey kokusunu çekmiyor birden böyle. Şuradan
Bilseydim kaz yumurtası alırdım.
Su var mı su? Su var mı?
şuradan gider. Ha, hiçbir şey yok.
Oğlum su lazım lan, ben kusarım.
Bilseydim kaz yumurtası alırdım.
Kusarım lan.
Bir şey olmaz abi. Kus, kus daha iyi izlenir.
Hani o zaman. Oğlum bari su mu olsun lan? Bunlar ne istiyorsun?
Kanka su yok, ne yapayım?
Buz var lan.
Şu ne?
Buz at bir tane, bir iki tane. O da daha çok sulandırır, daha çok midem bulanır.
Evet, şuna bak ya. Resmen tavuğun çocuğunu yutacağım. Şu beyazı atayım.
Ya niye atıyorsun?
Şu beyaz var ya.
Ben atarım ver.
Şu beyaz da sadece şu beyaz ha. Oğlum çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Yemin ediyorum ki çok kötü ya.
Tamam, ilk çıkan dört ceza mıydı?
Dört cezayı kabul edeceğim şerefsiz.
Ama ben etmeyeyim. <laughs> İşte keyfim yerine geldi. Kazanmaya başladığım zaman.
Bari su mu alsaydınız da kanka.
Ya deseydim ben aklıma gelmedi. Hadi. Kanka bir sefer hiç ya. Çok uzuyor video. Şöyle yap bak.
Şu beyaz da atayım bari. Beyazdan iğreniyor.
Beyazdan bir şey olmaz.
Şuradaki beyaz var ya.
Yumurta bitti.
Yok şuradaki beyaz var ya. Bak gel, hiçbir şey atmadım arkadaşlar.
Video.
Sadece şurada bir tane beyaz var.
La normal.
Kala yazdım satıldı ne zaman. Yani?
He?
Tamam ne zaman.
Hiçbir şey yok karıştıracak.
Ya direkt hiç karıştır.
Ha su mu da yok ki, hemen üstüne su atayım. Buz getir lan. Buz getirsene bana koyayım. Siktir git ya.
Oldu mu?
Ağzını aldı geri bıraktı.
Yutmadı ki.
Arkadaşlar insan neyi çok söylerse bu başına gelirmiş. Ben bunu öğrendim. Sabahtan belli, hatta bu videoyu cezaları yazarkenden belli diyorum ki yumurta inşallah bana çıkmaz, inşallah bana çıkmaz. Yumurta geldi bana çıktı.
Ve
Arkadaşlar tam on dakika yumurtayı içmemek için direndim. Bütün cezaları ben çekeyim Enes, yumurtayı ben içmeyeyim dedim.
o kadar çok bekledi ki kameranın şarjı bitti. <laughs> beş tane de ceza teklif etti. İlk gelen beş cezayı ben şey yapayım diye.
Sadece bütün cezalar oluyor. Nereden baksan.
Kabul etmedim tabii ki de.
Neyse arkadaşlar sağ olsun ama var ya, sakın denemeyin. İğrenç arkadaşlar. Bildiğiniz iğrenç yani. Öcümü alacağım kardeş birazdan. Bundan sonra öcü için savaşıyorum. Öcümü almak için.
Allah Allah. Bundan sonra cezanın hepsini çekerim. O sorun değil de yumurta var ya var ya beni bitirdi ya. Ver baba. Neyse o çıkı vuracağım hadi oğlum.
Ben ben bir şey kaybettiğim zaman aşırı derecede sinirleniyorum şu an var ya, böyle kuş gibiyim.
Gibi kapatıyor.
Bir de bu oldu, sapanımız koptu arkadaşlar. Arkadaşlar
Biz kalenin şu an kalede bir <laughs> dur bakalım.
sapan koptuğu için elle devam edeceğiz. Zaten son kalan altı ceza. Evet başla. Dur şunu.
Ver onu yapayım. Bende imkansız lan bu.
Çekil bakayım bir. Ne imkansız. Bak seyret. Bak seyret. Çekil lan. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun. Ne? A'da yap arkadaşlar. <laughs> Enes A'da yapacağım Enes.
Hakikaten.
<laughs> Neyi kanka şimdi iki kez A'dayı açıyorum. İçinde cins cins şeyler var.
Bim'den aldık yedi lira. İnşallah derimi sökmez.
Bu ne kanka? Şu temizleme mendili. Önce temizleyecek.
O adam mı diyor?
Şurada temizleme mendili diyor ya.
O sonra. Dur dur şöyle yapacağım. Şöyle şöyle şöyle.
Getir baba. <laughs> Getir baba.
Vallahi billahi hiç. İşine bak. Yeter ya. Olduğu kadar. Bacağım da toz oldu.
Bunu neresine yapıştırıyor şimdi?
Bacağıma.
Komple mi yapıştıracak?
Hmm.
Acıtır mı?
Şimdi bir şarkı söylemek istiyorum. Ustamız Neşet Ertaş'tan. Ustamız Neşet Ertaş'tan.
Olduğu kadar şey olmuyormuş demek ki.
Neyse bir Ustamız Neşet, Neşet Ertaş'ın bir şarkısını söyleyeceğim. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Şarkının devamı neydi la?
Evet.
Koştum firara, geri ölmezsen beni ara. Allahu Ekber.
Çıkmadı lan. <laughs> Dur dur bir daha bir daha. Bir daha. Haydi biz. Ya hak. <laughs> Buraları kıl lan. <laughs> Arkadaşlar birinci adayı gördünüz. Şimdi ikinci adayı da yapacağım. Bu iki ada yapılacak. Öbürü de diğer ayağı. Diğer ayağı olsun.
Şuraya yap da tertemiz. Şar ben de bu arada şarkıyı değiştirmek istiyorum. Tanju Okan'dan Kemancı. Halime bak, dertli çal, kemancı, başımın tacı, gitme.
Getir. <laughs> Bugün evden çıkasım yok. Hadi. Sıra sende kanka. Elinin gücünü görek bak nasıl bak. Şu an kalenin uşağı ölçüm ölçüyor. Tamam sen zor olun. Laf cezaların hepsini sen çekeceğim bugün. Taş taş yerim bana taş. Taş yok mu taş?
Anlaşma yapak. İki ceza sen al, iki ceza ben.
Yok kanka yok öyle.
Kime ne gelirse.
Yok kanka öyle bir şey yok. Ben belki hepsini vuracağım. Şimdi bakın seyret bak tek atış. Bak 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 bak.
Ah!
Ananı avradın.
Hangisini seçmek istiyorsun gel. İkisinde mi oluyor yoksa? Ne demek tek kanka? Ben şunu seçiyorum, ben seçeceğim. Bunu çek, beni seçiyorum kanka. Dur. Ay, aşağı düştü, aşağı düştü, aşağı düştü.
Abini sikeyim ya.
Gideyim de alıp geleyim.
Bence gitme, buradan devam edelim.
<laughs> Yok kanka onu alıp geleceğim. Yok öyle bir şey. Sakın yerlerini değiştirme, geliyor. Efsane bir ceza.
Nereye kaldı ki? Acı biber mi?
otuz saniye otuz saniye boyunca Enes bana telefonunu verecek.
Aa.
otuz saniye ne yaparsam yapacağım. Ver baba. Şey yapmak yok yok, şunu yapma yok, bunu yapma yok.
Birine mesaj falan atma da sonra ne yapıyorsun ya?
Abi öyle bir şey yok. İstediğini yapabilirim. Haksız mıyım ben Oğuzhan? otuz saniye telefon bende. Enes kardeşim şöyle bir gelebiliyor mu?
Ya ananı avradı.
<laughs> Kolsuz, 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 kolsuz.
Benim elim niye böyle çap gidiyor ya?
Murat'tan alsa soksan belini.
Survivor Yasin gibi sağa sola atıp duruyorum.
Çekil bakayım paşa.
Allah Allah.
Bak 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 nasıl tam isabet bak. Ah. Sola. Bakayım şöyle.
Al. <laughs>
Ne lan?
Anana bacını vurmasam daha iyiydi. <laughs>
<laughs> Gelecek. <laughs> Arkadaşlar gelecek cezayı Enes çekecek. Gelecek bir ceza Enes'e. Şu an benim vurduğum. Yok benim vurduğum değil.
Zaten banadı.
He?
Zaten banaydı.
Nasıl haydi?
Zaten sana vurduğunu ben çekeyim.
Şu an iki tane cezayı ben vur.
İki tane, iki tane değil.
Enes kendi vurduğu cezayı çekecek arkadaşlar. Bir tanesini. Çek baba.
O zaman ben fazla çekmiş oldum.
Yapacak bir şey yok kanka, sen bir ceza hakkı şeyin var.
Senin vurduğunu ben çekeceğim.
He aynen. Benim vurduğum Enes çekiyor. Benim vurduğum cezayı Enes çekecek.
Oğlum taş yok ya.
Aha kaya gibi ha.
Oh!
Çekil lan çekil. Çekil. Bak seyret seyret seyret.
La kafasına vuracağım.
Lan niye aşağı gitti lan?
Tamam.
Çek lan beni gel ondan sonra şöyle giy.
Ben de şunu atayım, oradan sonra şey yap. Belki o da düşer.
Tamam hadi o zaman. O da düşerse ikisine bir gidecek. O zaman cezalar karışmaz mı? Tamam gel. Gel bana ver, ben kamerayla gideceğim.
Evet arkadaşlar. Cezayı almaya gidiyorum, aşağı düşen cezayı. Şerefsiz Enes gene bir şeyler karıştırıyor ama biz zaten bu hayatı şans eseri yaşıyoruz. Bu arada burada manzaramız böyle. Şimdi o şeyi nasıl bulacağım o da var yani. O, şey, o şeyi nereden bul... Düşüyordum. Şu cezayı mı götürsün?
Allah burada.
<laughs> Zaten ceza buldum da ben de onu mu götürsem diyordum.
Ananı
Şu mu? Değiştirmedi de cezaları.
Nasıl değişti lan?
Senden beklenir her şey.
Çekil
Ha, komutanım. Arkadaşlar Enes'e bir dakikalığına komutanlık yapacağım.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi bu komutan ol cezası ne biliyor musunuz? Enes er oluyor, ben komutan oluyorum. Bir dakika boyunca Enes'e her istediğimi yaptırıyorum arkadaşlar. Enes, Enes benim dediğim her şeyi yapmak zorunda. Üstüne.
kırk saniye.
Ceza ne la?
Geçecek mi saat?
otuz, otuz saniye.
otuz saniyede ne yapacaksın ki Enes?
Kanka yapacak bir şey yok.
Yok kanka bir dakika dedik, bir dakika.
Bir dakika demedik lan.
Bir dakika dedik Enes.
Ceza ne?
otuz. Sen rahat hazır ol, hazır ol on saniye. on.
Tam kırk beş saniye o zaman.
Tamam başladık, elli saniye ortayı bulduk.
kırk beş kırk beş. Kayıtta mı?
Her dediğimi yapmak zorundasın biliyor musun? Ona göre. Rahat. Hazır ol. Enes nasılsın?
Sağ.
Sağa dön. İstikamet kırmızı araç. İleri marş.
Sağ.
Arkandaki kırmızı araç.
Sağım bura benim.
Abi bak saniyeyi ya ben kabul etmiyorum.
Benim sağım bura.
Abi istikamet kırmızı araç. Marş marş. Nereye döndüğün önemli değil.
Tam ne yapacağım?
Koşarak gideceksin, geleceğin yanındadır.
Kaç saniye oldu? yirmi.
Koş koş. Koşarak koş. Dayak yiyecek şimdi. <laughs> Abi. Çek çek.
Tamam.
Oha oha şerefsiz. Biz niye sapanla uğraştık ki lan sana? Tamam oldu. Kendi cezası arkadaşlar ha söyledi.
Acı biber ye.
Ye bakayım biberini şimdi.
Bence sen ceza mı yaptın?
Cezayı devredecektim ya.
Tamam vurdun yaptım.
O vurduğum benim değildi. Senin cezandı.
Tamam benim de yaptım işte.
Tamam o normal. O normal, ben vurdum sen yaptın onu.
Yok kanka.
Saçma sapan iş yapma.
Sen vurdun ben
Ben sana kaç para vereceğim abi?
yetmiş beş ver. Ya baba biz seninle bekle sen.
yaptım. Cezanı devret diyordu tamam.
He pardon tamam.
Sen yapacaksın yani.
Neyi ben yapacağım?
Neyse devam.
Neyi devam? Beni kandıramam kanka. Şunu git yiyelim derim.
Hadi kanka.
Kanka bak ben ilk sen ondan önceki ceza cezanı devret değil miydi?
Ceza neydi? Tamam.
Yani bir cezanı sen yapacaksın.
Sen de vurdun ben de çektim.
Ben vurdum ben mi yapıyorum?
Sen vurdun ben de yaptım işte. E, koştum ya.
He. Ha, tamam.
<laughs> Allah Allah.
Beni kandırmıyorsun lan.
Lan niye kandırıyorsun? Al son ceza.
Sen bunu da sen yap. Bir tane yiyorsun değil mi?
Bir tane ya.
Abi biber yemek bizim için. Biz Sivaslıyız kardeş, Sivaslıyız.
O zaman üç dört tane ye.
Yok kardeş. <laughs> Ondan sonra çabuk. <laughs> Ne?
<laughs> Bugün bana hiçbir ceza gelmedi yine.
Ah! Ah! Of nasıl acı lan, yemek de böyle acı olmuyor. Oğlum buradan onu sen yapmayacak mıydın?
<laughs> Yok.
He? Burada onu sen yapacaktın. Acıyı görünce benim çalıştı. <laughs> Şerefsiz. Bu ceza sana şimdi.
Geçti, ben bir şey yapmam.
Yok yok.
Yo yo ben yapmam.
Ha bak gene şerefsizlik.
Ben bir şey, ben bir tane yap dedim de. Sen kendin aldın bir tane mi yiyeceğim dedim. Normalde ben yiyecektim. Yok la sen yiyecektin zaten, ben vurdum ama.
O şey mi? Enes? Makyaj mı?
Ha. Şimdi son ceza kaldı.
Şimdi burada vurduğumu sen yapıyorsun değil mi?
Sen vurursan ben süreceğim, ben vurursam sana süreceğim.
Vurmadım ha.
Şimdi son ceza kaldı arkadaşlar. Bu da Rus sürdüğü en kötü ceza en sona kaldı.
Böyle bir de çarşıda gez.
Ama ortada tek başına kaldığı için vurmak zor biraz.
Bak onu ben nasıl vuruyorum şimdi.
Ben atmıyorum lan.
Ben atıyorum. Daha önce sen attın ya. Of. Onu atamam ki.
Ah, sıra bende.
Onu atamam kanka.
Herhangi bir sınır yok taşta.
Öyle bir şey yok.
Yok kanka.
Kanka o zaman meteor at.
<laughs> Ozan herhangi bir sınır var dedik mi taşta? Bunlara vuramazsam. Şöyle mi?
Bowling topu gibi.
Şöyle mi atsam acaba?
Evet de kafana kum olsun, böcek olsun. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey ciddi yok. O taş atmaz yasal değil bir kere. O, o taş atamaz.
Kanka sen atsaydın biz taş, taşla bir şey dedik mi? Büyük küçük olan diye.
Oğlum meteor at.
Yerde gördüm aklıma geldi.
Roket at. Ateş et. Zaten son cezayı almaya gerek yok arkadaşlar. Son ceza.
Yo yo yo.
He? Eğer bunu da izlemezseniz <laughs> düştüğümüz hallara bak. beş dolar. beş dolar.
Son cezamız
sıfır nokta yirmi beş dolar.
Rihanna'nın markası olan Fenty. Tahtakale Ahmet'ten aldık. Öyle değil. Böyle.
Hmm. Oğlum ben biraz esnaf insan.
O kadar dan Danla Bilic izledik yani. Boşa mı izledik?
Güzel kokuyormuş lan.
Şimdi biraz daha dışarı yap.
Hmm.
Heh. Kalitesiz ya, çıkmıyor boyası.
Kimden aldın lan?
Tahtakale.
<laughs>
Dur la.
Yeter lan.
Dur dur olmuyor kanka, çıkmıyor ki, bir hareket etme. Şöyle yap. Öpüşmüş gibi.
Oha şerefsiz. Tamam. <laughs> Tamam mı? <laughs> Nasıl bir bakayım buraya.
Bir, bir yaklasana. Bir yaklasana.
Kamerada kendime bakmak istiyorum şu anda. Oğlum bu ne hal lan?
<laughs> Her yere sürdüm.
Bu ne hal lan?
<laughs> İyice yaklasana bir kameraya belli olsun. Dudişlerin. <laughs> Yaklaş.
Yanıyorum. Bir de biber yakıyor. Anan.
<laughs> Şimdi yaptığım şerefsizlikleri söylemek istiyorum.
Şerefsizlikler yaptı zaten.
Şimdi
Ben biliyorum zaten. De giderken de dedim zaten aşağı iniyordum ya. Enes gene bir şerefsizlik yapıyor dedim. Ben zaten bayağı şans eseri yaşıyorum dedim.
Şimdi Emre aşağı indiğinde bütün cezalara baktım. Hangisi neydi biliyordum. Bu bir. Oradan sonra Emre arkasını döndü. Taş ararken iki üç kere attım. Öyle vurdum birini. <laughs> Bu iki. Oradan sonra normalde acı biberi benim yemem gerekiyordu. <laughs> Bu da üç.
Biliyorum. Biliyorum kanka. Tamam ya ne oldu şerefsizlik yapınca iyi mi oldu? Neyse ya direkt.
<laughs> Ruj Emre'ye girdi, koskoca taş attım. O da hile. Neyse.
Neyse senin sana giren çıkan yeter zaten. Şey yaptık, kafasına aşağı kola boşalttık mı?
Daha bir şey olmadı ki.
Ağda yaptık mı? Daha ne yaptık?
Ben adayı normalde de yapıyorum.
Ağda yaptık.
<laughs>
Kafandan aşağı boya şey yaptık.
Bir de dans ettim.
Su, dans ettim, başka da yaptım.
Bu kadar.
Arka... Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tip videolar gelmesi için yorumlarda belirtin, like atın, bildirim zilini açın. Şeref <laughs>
Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Ruj yiyor adam, ruj ruj.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Arkadaşlar bu arada yerlere attığımız bütün e, doğayı kirletecek şeyleri, camları, şunları bunları yeniden topluyoruz ve çöpe atıyoruz. Kesinlikle doğaya zarar vermiyoruz. Lütfen bize linç atmayın.